Arkadaşlar selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben de YouTube'a hoş geldim tabii ki de. 2-3 aydır yokum. Yani biraz acemileşmişim şu an. Böyle tam kamera karşımda, sabit bir kameraya karşı konuşma falan. Birazcık utandım desem inanmayın, çok utanan bir insan değilim. Pozitif anlamda diyelim ama. Yani bir iki video attım vlog tarzında. İzlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Şimdi şuralardan bir yerden bunu hala öğrenemedim. Şuradan ama dur bakayım. Kopya çekeceğim. Şuradan izleyebilirsiniz. Kopyayı da buradan çekiyorum. Kamerada kendime bir yandan bakıyorum. Kayıt kapanmasın diye. Arada bir gözüm sol tarafa kayarsa ondan. Ama o videoları hemen geçmeyin. Önce bu videoyu bitirelim. Şimdi bir kısaca hem 2-3 aydır neler yapıyorum ondan bahsetmek istiyorum. Hem de bir kendimden bahsedeyim. Belki beni ilk defa bu videoyla tanıyorsunuz. Şey de olmasın şimdi, uçuşla ilgili soru cevap yapıyorsun. Sen uçtun mu? Sen daha kimsin falan. Böyle biraz art niyetli yorumlar oluyor. Onları zaten kafaya takmıyorum ama en azından şunu söylemek istiyorum. Benim YouTube'daki ilerleyişimde şöyle bir mantığım var. Ben kendim önce bir şeyi görüyorum. Sonra gördüğüm şeylerle ilgili size tecrübemi aktarıyorum, bilgimi aktarıyorum ya da sizin merak ettiğiniz şeyleri cevaplıyorum. Bu her zaman böyle oldu ve her zaman böyle olacak. Ben kendim görmediğim, bilmediğim bir şeyle ilgili konuşmayacağım hiçbir zaman. Şimdiye kadar ne oldu? Kendim sürece katıldım. Süreci geçtikten sonra, her şeyden olumlu aldıktan sonra bir YouTube kanalı açtım ve size tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Teorik kısma geldim. Teorik kısımda bir şeyleri gördükten sonra sizlere onlarla ilgili şeyleri aktardım. Ve o zaman uçuşla ilgili herhangi bir şey paylaşmadım. Şimdi ise uçuş kısmına geldim ve uçuşla ilgili bir şeyler paylaşmaya başlıyorum. Peki neler yaptım uçuş kısmında? İlk yalnız uçuşumu yaptım. Devamında da birkaç kere kendim yalnız uçuşa çıktım. Hocalı olarak da devam ediyoruz. Bunlardan detaylı olarak size zaten bahsederim. Ve dedim ki artık YouTube'a tekrardan geri dönebilirim. Geçen gün Instagram hesabımdan bir story paylaştım. Story'de size dedim ki uçuş kısmı ile ilgili merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa buradan bana sorabilirsiniz. Bunları alacağım ve videoda cevaplayacağım. Sizden de cevap olarak yaklaşık bir 100 tane soru geldi. Sağ olun, bayağı bir soru yağmurunda tuttunuz. Hatta bugün güzel bir şey yapacaktım ya. Şöyle şuraya dedim ki bir kavanoz alayım. Kavanozun içerisine mesela 40 tane 50 tane soruyu atıp hangi sorunun geleceğini ben de bilmeden çekip cevaplayayım dedim. Kavanoz bulamadım şu an. Ama aklımda var. Belki bir sonraki soru cevabı böyle ufak bir konsept bir şey yapabiliriz. Yani bir şeye yarar mı? Çok da bir şeye yarayacağından değil. Ama dümenden konsept olur, kavanoz olur, çekerim. Heyecan olur. Böyle gırgır şamata olur.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Neyse ben yine başladım, konuşuyorum, anlatıyorum bir şeyler ama hadi o zaman başlayalım. Devamına sorular üstüne ilerleriz. O zaman ilk soru için basıyorum. Bastım. Solo uçuşunda başarısız olunması durumunda tekrar bir hak veriliyor mu? Solo uçuş dediğimiz şey bizim şirketimiz için 17 uçuştan oluşuyor aslında. Diğer uçuş okullarında bunlar değişebiliyor. Initial kısma da gelirsek aslında şöyle biraz daha temeline inelim. Sen uçuşa gideceğin zaman önce uçuş base'in belli oldu diyelim. Sonra uçuş hocan belli oluyor. Senin uçuş hocan 16 uçuş boyunca senin yanında olacak tek kişi oluyor yani bakıldığında. 10. uçuşta bir gelişim kontrol oluyor. Ona farklı bir hoca giriyor. Çek hocası giriyor. Gittikçe karışıyor. Bir saniye şimdi sondan geriye değil de baştan sona doğru gelelim. Biraz daha net olsun. Önce soruya bir kısa cevap vereyim. Başka bir hak veriliyor.
İki kere hakkınız oluyor. Belki üçüncü bir hakkınız da olabiliyor. Duruma göre buraya gelene kadar ne oluyor? Biraz da ondan bahsedeyim şimdi. Siz uçuş eğitimine başlayacağınız zaman uçuş base'iniz belli oluyor ve uçuş hocanız belli oluyor. Uçuş hocanız belli olduktan sonra uçuş hocanız sizin bizim için 17. uçuş solo uçuş oluyor. Diğer uçuş okullarında 13. uçuşta solo uçuşa çıkanlar da var. Çok detay bilgi bilmiyorum ama değişebiliyor bu. Ben bizimkisinin üstünde anlatacağım. Hocanız belli olduktan sonra o kişi 16 uçuş boyunca sizin yanınızda olacak kişi oluyor. 10. uçuşu saymazsak. 10. uçuş çünkü farklı bir hocayla gelişim kontrolü uçuşu adı altında geçiyor. Siz uçuşa başlıyorsunuz hocanızla. 9 tane sorti uçuyorsunuz. Burası hava hareketleri safhası aslında. Yani uçuşla ilgili temel şeyleri öğrendiğiniz kısım oluyor. Neler oluyor işte bunlar? Düz uçuş, tırmanış, alçalış, tırmanışlı dönüş, alçalışlı dönüş, stol çeşitleri, yavaş uçuş ya da bunun gibi uçuş hareketlerini içeren keskin dönüş var. Bunları öğrendiğiniz kısım oluyor. 9 tane uçuşta bunları öğrendikten sonra 10. uçuşta farklı bir hocayla check'e giriyorsunuz. O hoca aslında tam bir check uçuşu olmuyor da o. Yani daha böyle gelişim kontrol. Yine sizin eksiğiniz varsa hani onun kapatıldığı, eksiğiniz varsa onun üstüne gidildiği. Ama bir yandan da hani bir şeyler öğreniyor musunuz? Gelişim var mı? İlerleyiş var mı? En azından onun alt planda değerlendirildiği bir uçuş diyebiliriz. 10. uçuşta onu uçtuktan sonra 11'den 16'ya kadar meydan turuna başlıyorsunuz. Meydan turunda yine kendi hocanızla sadece kalkış ve iniş yapıyorsunuz. Meydanın da belli bir paterni var. İki tane pist başı var. Pistin durumuna göre bizim pistimiz mesela 0.9 2.7 başı var. 2.7'den kalktıysanız bir right pattern var, bir left pattern var. Bir de aynı şekilde 0.9'dan kalktığınızda olan right pattern ve left pattern var. Yani meydan turunda aslında sizin izleyebileceğiniz 4 tane pattern var. Bu paternler üstünden çalışma yapıyorsunuz. Mesela 2.7 pistinden kalktık. Flapları nerede toplayacağım? Belli nirengiler oluyor. Hocanız size onları öğretiyor. Burada artık iyice inişlerinizi emniyetli bir şekilde güzel bir hale getirmeye çalışıyorsunuz. Ve 11 ile 16 arasında 6 sorti boyunca buna devam ediyorsunuz bu şekilde. Tabi arada farklı şeyler olabiliyor. Mesela motor arızası. Atıyorum downwind'in sonunda motorunuz gitti. Throttle'ı çekiyor hocanız. Buradan nasıl inersin? Ne yaparsın? Veya flap arızası. Flap koyamıyorsun. Flaps up pozisyonda hocanız böyle parmağını koyabiliyor oraya. Ondan sonra indiremiyorsunuz. Diyor ki flap'ın gitti. Flapsız in bakalım. Bunun gibi farklı farklı emergency durumlar içinde eğitim almış oluyorsunuz. Daha sonrasında 16. uçuşa geldiğinizde hocanız zaten önce bir karar veriyor. Solo'ya gidebilir misin? Artık inişlerin güzel mi diye. Hocanızdan olur aldıktan sonra E17T ve E17S uçuşlarınız yazılıyor. E17T uçuşu yarım saat süren bir sorti ama bu duruma göre değişebiliyor. E17S uçuşunuzda sizin solo sortiniz 15 dakika kadar süren bir sorti. E17T'de bu sefer farklı bir hocayla, bir check hocası ile birlikte E17T'ye çıkıyorsunuz. Solo uçuşunuz öncesindeki kontrol uçuşunuz oluyor. Orada hoca sizden 3 adet emniyetli iniş bekliyor. 3 adet emniyetli inişi gösterdiğiniz vakitte check hocanız da sizin için tamam bu öğrenci soloya gidebilir dediğinde siz solodan zaten geçmiş oluyorsunuz. Hani sonra tabii soloya çıkıp uçağa böyle antin kuntin bir şeyler yaparsanız o kadar için bir şey demeyeyim ama genel olarak orada geçtiniz diyebiliriz. Sadece iniş de değil aslında birçok farklı şey var. Meydan turu paterninde yapacağınız herhangi bir şey sizin base leg'e yani o pisti karşıladığınız final'dan önceki Bu arada onu da bir kısaca anlatayım. Downwind sizin piste paralel olduğunuz yer oluyor. Kalktıktan sonra işte pist burada. Siz buradan kalkıp dönüp şu paralel olduğunuz yer tekrardan piste downwind oluyor. Döndüğünüz kısım base leg oluyor. Bir daha dönüp pisti karşıladığınız yer final oluyor. Base leg'e döndüğünüzde piste şöyle bir bakıp ha ben yüksek kaldım biraz gazımı alayım diyebiliyor musunuz? Ya da paterndeki nirengi takibiniz düzgün mü? Downwind'in sonunda gereken yerde gazınızı alıp flap koyup süzülmeye başlayabiliyor musunuz? Pistteki rudder kullanımınız nasıl? Center line tutabiliyor musunuz? Ya da kalkıştan sonraki o tırmanış açısını tutmanız nasıl? Aslında birçok farklı şey var. Tüm bunların sonunda hocanız, check hocanız da sizin soloya gidebilir kararı verdiyse bu sefer soloya gidiyorsunuz. Hocayı apronda bıraktınız. Tekrardan uçakla gittiniz. Kendiniz pist başı yaptınız, kalktınız, meydan paternini tamamlayıp emniyetli bir şekilde inip aprona gelip uçağı secure ettiğiniz noktada da solo check'i tamamlamış oluyorsunuz. Böyle detaylı güzel bir şekilde anlatmak istedim. Çünkü ben kendim sizlerin yerindeyken bunları bu şekilde detaylı öğrenemiyordum. Bu kanalı açma amacım da zaten bu, sizlere bunları böyle detaylı güzelce anlatabilmek. Şimdi sorudaki şuna gelirsek, başarısız olunması durumunda tekrar bir hak veriliyor mu? Şöyle oluyor da siz bir kere başarısız oldunuz. İkinci bir hakkınız direkt olarak var. Onu kesin alacaksınız. O ikinci hak öncesinde ne oluyor? Tekrardan kendi hocanızla, initial hocanızla, o 16 sorti asıl uçtuğunuz initial hocanızla bir tekrar sortisine çıkıyorsunuz. Eğitim tekrarı alıyorsunuz. 1 saat, 1 saat 15 dakika neyse. Tekrardan bir meydan turu çalışıyorsunuz. Eksiğinizin üstüne gidip önünüzde bir hakkınız daha varken düzeltmeye çalışıyorsunuz. Ve sonra tekrardan check'e çıkıyorsunuz. Bu sefer de geçen check'e çıktığınız hocadan farklı bir hocayla check'e çıkıp tekrardan bakılıyor. Diyelim ki onda da başarısız oldunuz. İkinci hakkınızda da yapamadınız. Bu sefer kurula kalıyorsunuz. Devamı ile ilgili benim de çok bir bilgim yok ama basit olarak şu şekilde oluyor. Kurula katılan kişiler sizin durumunuzu değerlendiriyor ve bir hak verilsin mi ona bakılıyor. Eğer ondan da bir hak verilsin tarzı bir karar çıkarsa üçüncü kez de deneyebiliyorsunuz. Ama üçüncü kez de olmuyorsa artık şirketle ilişkiniz kesiliyor diye biliyorum ben de. Bu soruya da böyle detaylı bir cevap vermiş oldum diyelim ve bir sonraki soruya geçelim o zaman. Uçuşlar ne kadarlık bir eğitimin ardından başlıyor? Teoriyi de sayarsak yaklaşık bir 6 aylık teorik eğitim oluyor önce zaten. Teorik eğitim bittikten sonra bir yer eğitimi oluyor. Yer eğitimi işte bir hafta falan sürüyor hemen hemen. Devamında uçuşlarınız başlıyor. İlk uçuşunuzdan önce de iki kere simülatöre gidiyorsunuz. Bu arada bir video yapmayı düşünüyorum. O videoda kendi yaşadıklarım üstünden yine süreci biraz daha size hani soru cevap değil de şurada şu oluyor, burada bu oluyor, ben böyle yaptım tarzında anlatayım diye düşündüğüm bir video fikri de var aklımda. Bilmiyorum ne dersiniz, öyle bir şey isterseniz onu da yapabilirim. İlk solo uçuşunuzda neler hissettiniz? İlk solo uçuş gerçekten yani burada çok şey yapamayacağım ya. Şöyle hislere girdim, böyle şeyler yaptım. Orada ben o kadar odaklanmıştım ki yani o hani uçağı uçurmayı, indirmeye. Solo muyum değil miyim onu bile böyle ben şey değilim ya. Bak check kısmını atlattım. Sonra uçakla pist başı yaptım. Orada bir de benim şöyle bir anım var.
Genelde 2.7 kalkışında meydan turunda right traffic oluyor büyük ihtimalle. Hocam da sağ olsun işte alışık olduğum yerden yapayım diye kuleden rica etmişti. Mümkünse hani right traffic verirseniz öğrenciye seviniriz diye. Kulede beni biraz bekletti. Tahminimce o right traffic hani gelsin diye inen trafikleri falan ona göre biraz beklemem oldu yani. Sonra işte taksi iznimi aldım. Holding point'e geldim. Holding point de böyle piste giriş öncesinde beklediğiniz yer. Orada hayati kontroller diye bir şey var yaptığımız. Uçak içinde belli sırayla bir konfigürasyonu yani kontrol ediyoruz. Fuel selector valve both, fuel shut off valve on, trim set, flaps on, engine indicators all green gibi baktığımız böyle bir sıra var. En sonunda ben bir de şeye bakayım dedim. Hocayla ilk çıktığımızda bakmıştık çünkü motoru çalıştırdığınızda throttle idle pozisyonunu alıp işte motorun o RPM düşüşüne baktığınız bir kısım var checklist'te. İlk başta bir düşük olmuştu biraz biz çıkarken. Sonra ilk uçuş olduğu için normal değerlendirip devam etmiştik. Benim de aklıma o geldi. Ya dedim ben bir throttle'a idle'ı alayım da bakayım acaba motorda düşme var mı ya da tekleme falan var mı ona bakayım dedim. Yani ilk solomda böyle <laughs> şeylerle uğraşıyorum holding point'te. Çektim. Bir baktım motor düştü böyle düştü düştü. Normalde işte RPM'ini atıyorum 550-600 bandına düşmesi gerekirken 470-480 falan oldu böyle RPM. Ya dedim motor ne oluyor? Gidiyor motor. Ondan sonra böyle önündeki şey böyle pıp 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 yapmaya başladı. Dedim motor tekliyor herhalde. Sonra bölge frekansına seslendim hemen yer ekibine. Yer ekibine orada da hoca zaten çek hocam elinde telsiz. Hem beni izliyor hem dinliyor. Hocam dedim böyle böyle bir durum var. Motorda tekleme var. Bir kontrolünü yapabilir miyiz bunu rica etsem dedim. Motor sağlam Umut nasıl tekliyor dedi. Bayağı düştü dedim yani önümde motor pıp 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 yapıyor yani tekleyecek gibi. Umut dedi sen çok çekmiş olabilir misin throttle dedi. Valla heyecandan biraz olabilir hocam dedim. Tamam dedi throttle aç yine. Açtım. Şimdi yine çek dedi ama çekip bırak dedi. Orada da şöyle bir şey var. Bunu normalde biliyordum. Throttle kolunu çektiğiniz zaman şu çekip bırakmanız lazım en son olduğu yerde. Çekip böyle çekmeye devam ederseniz daha da fazla çekmiş oluyorsunuz ve daha fazla düşebiliyor. Yani idle'ın da altına almış oluyorsunuz gibi bir şey. O heyecanla tabii mesela çekip çek bırak değil de çekip iyice çekmişim. Şimdi çek normal bırak dedi, bir bıraktım. Baktım motor mis gibi çalışıyor. Dedim hocam tamam sıkıntı yok. Ondan sonra hadi dedi iyi uçuşlar. Piste girdim, kalktım. Kalktıktan sonra o tekerler yerden kesildikten sonraki hissiyatımı ben de çok merak ediyordum. Tırmanış açısına oturdum. İstikamette düzgün tırmanıyorum. Sonra şöyle bir sağ koltuğa baktım. Sağ koltuk boş. Önüme döndüm. Ondan sonra tekrardan odaklanıp uçuşa devam ettim. Sanki yanımda hocam varmış gibi düşündüm. Yani şeye fokuslanmadım. Aa, benim yanımda kimse yok. Ben bu uçağı tek uçuruyorum. Ben indireceğim. Genel olarak da biraz sakin yapılı bir insanım. Solo check öncesinde hiç heyecan bile yapmadım desem yeridir. Bir içimin kıpır kıpır olduğu nokta sanırım o yerden teker kestiğim nokta oldu. Çünkü artık o noktadan sonra onun dönüşü yok. Ama asıl ilk solo dediğim gibi şeydi. Ondan sonra benim o uçağa işte gidip Hatta iki uçuş sonra çıktığım solo vardı bir tane ilk sorti. Sabah gittim. Tüm uçaklar bağlı. Kendi uçağımın halatlarını çözdüm. Öndeki yastıkları aldım. Preflight'ını yaptım. İçine oturdum. İlk defa artık şey olmuyor yani. Normalde hocayla uçtuğumuz zaman biz bir preflight yapıyorduk. Hoca gelip kendi preflight'ını yapıyordu. Sorumluluk hocada oluyordu. Onun ortadan kalktığı o uçuşlar, yani solo check sonrasındaki o solo uçuşlarınız asıl sololar gerçekten onlar oluyor. Uçağın preflight'ını yaptım. İçine oturdum. Ön tarafı cam böyle bir buz tutmuş bir şey olmuş. Onu bir hani kazıdık ettik. Uçak buz tutmuş zaten. De-icing yapıldı. Otur. Sonra ben baktım. Tamam dedim. İçine oturdum. İlk defa gerçekten tüm kararım bende olduğu anlar daha bir böyle solo hissettirdi. Bu sefer çalışma sahasına gittiğim bir uçuştu. Çalışma sahasına gitmek de şu, pistten de uzaklaşmış oluyorsun. Mantıken şöyle düşünün. Solo check'te pistin etrafında dönüyoruz. Hani bir şey olsa zaten pist var. Ama asıl diğer sololarda çalışma sahasına gittiğimizde çok daha güzel hisler oluyor. Uçağı böyle uçurduğunuzu hissettiğiniz mi diyeyim, nasıl açıklayamıyorum ama mesela çalışma sahasına girdim. 20 dakika, 25 dakika, yarım saat neyse bir zamanım var ve istediğimi yapabilirim orada. Tabii istediğim derken hani uçuş hareketlerinden istediğim. Yoksa böyle çok da farklı hareketler değil. Ondan bahsetmiyorum. İstediğim uçuş hareketlerini yapabildiğim güzel bir kısım oluyor. Güzel bir şey oluyor. Yani biraz daha böyle bir süreç. Mesela şey farkındalığı da oluşuyor. Önümde bir tane pervane var. Pır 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 dönüyor. Pervane dursa ondan sonraki şeyi yapacak olan benim. Yanımda benden daha tecrübeli birisi yok. Yanımda hocam yok. Tekim ve o noktaya kadar bana öğretilecek şeyleri orada uygulayacak olan tek kişi de benim. Yani bunun farkındalığı da oluşuyor. Ama bu sizi korkutmasın. Yani size zaten herhangi bir durum için ne yapmanız gerektiği öğretiliyor. Motorunuz durursa da yapacağınız şeyler belli. Diğer herhangi bir emergency'de yapacağınız şeyler de belli. O zaman bir sonraki soru: uçuş sırasında İngilizce mi konuşuyorsunuz yoksa Türkçe mi? İngilizce konuşuyoruz ama bizim yan tarafta farklı bir uçuş okulu var. Onlar mesela kuleyle Türkçe konuşuyor. Biz de Türkçe konuşursak kimse bize sen niye Türkçe konuştun demez. Önemli olan uçuş emniyeti. Uçuş emniyeti, anlaşma, iletişim çok önemli. Mesela az önceki şeyi düşün. Diyelim ki motor arızası yaşadım. Kuleyle iletişim kurmam lazım. Türkçe söylerim yani, niye söylemeyeyim? Hani sonuçta Türkçe benim ana dilim. Tamam, İngilizceyi de biliyorum ama bir tanesi ana dilim. Zaten bir acil durum yaşıyorum. Bir de bir yandan İngilizce mi konuşmaya çalışayım? Hani o şeyler biraz daha böyle esnetilebilir eğitim kısmında. Ondan yana sıkıntı yok ama onun dışında normal şartlarda kalkıştan inişe kadar her noktada İngilizce konuşuyoruz. Eğitim uçuşu öncesinde dize konulan deftere yazılanlar uçuş esnasında ne tür fayda sağlıyor? Bu soru için getirdim dizliğimi. Şöyle bir fayda sağlıyor. Bir kere buraya farklı farklı şeyler, işte şu kağıt var. Mesela şu kağıdın adı kule ineyim mi? Neden öyle olduğunu ben de bilmiyorum. Üst filolardan geldi. Öyle koymuşlar PDF'in uzantısının ismini. Kule ineyim mi kağıdı. Bunu şu an ekrana koyarım. Mesela ne var? Solda sağda frekanslar var bağlanacağımız. Üstte işte bir tarih var. Sonra hangi uçakla uçuyorsanız Tango Charlie. Runway QNH kısmı var. ATIS dinliyoruz biz uçuştan önce. ATIS'te bize aktif pist bilgisi, QNH bilgisi onları veriyor. Mesela ben Onu yazıyorum. Öyle kullanıyorum. Aşağıda söyleyeceğimiz bazı şeyler var. Bunlar değişebiliyor. Biraz daha konuşma dinamik ama konuşmanın da belli şeyleri var. Yani kısaca şöyle, konuşma benim biraz gözümü... Dur, bunun sorusu var. Sorusunda şey yapacağım. Konuşma sorusuna gelince açıklayacağım onu. Departure kısmı işte engine hour, uçağa teslim aldığındaki içindeki yakıt, arrival'da en son bırakacağın zaman içindeki yakıt, engine hour kaç, off block, on block, motor çalıştırma, motor susturma, landing'de de kaç tane iniş yaptığın gibi mesela böyle güzel bir kağıt var. Kuleye ineyim kağıdı işimize yarıyor. Yani biraz daha o yaptığımız şeyleri daha derli toplu tutuyor. Sonra ben buraya ne yapmışım? Flight plan'ımı koymuşum. Mass balance koymuşum. Notam almışım. Sonra bunların metar tafı, onları koymuşum. Bir de en son şöyle bir kağıt var mesela. Ben bunu hep en arkada tutuyorum. Çalışma sahalarının sınırlarını gösteren veya report pointleri gösteren, mesela işte Mende, Karaağaç gibi. Böyle bizim bölgeyi gösteren de bir harita var. Bunu da en sonda tutuyorum. Bir de şöyle kendi checklistim var. Uçağın içindeki checklistin aynısı ama daha küçük boyutlu olanı. Daha böyle elde tutup bakmak için. Ben dizliğimi bu şekilde kullanıyorum. Tabii seyir sefer kısmında daha aktif kullanılıyor. Daha farklı şeyler çünkü işte 1 dakika kontrolleri, 3 dakika kontrolleri, şuradayım, şu kadar yakıt kaldı vesaire. Yani daha fazla biraz not aldığımız, baktığımız bilgiler oluyormuş. Onu da seyir sefere geçtikten sonra anlatırım. Şu an tam olarak hakim değilim çünkü. Dizlikte genel olarak bu şekilde. Yerde öğrendiklerimizi havada unutma muhabbeti gerçek mi? Güzel soru. Bunu ben de uçmadan önce çünkü duydum. Yerde öğrendiğinin havada aklında %10'u kalıyor falan. Ya diyorum %10'u çok düşük. Abi hadi yarı yarıya desek tamam, hani bir şey unutursun edersin, %10, %90'ı nereye gidiyor diyordum. Ben buna şöyle diyeceğim, ben yarı yarıya diyeceğim. Hatta belki yarı yarıyadan biraz daha fazlası bile olabilir ama bu biraz daha belki sizin o anki stres yönetiminiz olur, stres seviyeniz olur. Çünkü stres çok yaparsan bu seni baskılayacaktır. Daha sakin yapılı bir insansan, bu hani biraz daha bireysel bir şey ama ben buna %50 %50 diyorum. Kesinlikle yerde öğrendiğinizin hepsini havada aklıma geliyor diye bir şey yok. Uçuş bu arada benim beklediğimden daha da böyle yoğun bir süreç çıktı karşıma. Ben bu kadar uçuşun her safhasında, her anında bir şeyler yapacağımızı düşünmemiştim. Mesela sola dönüş yapacaksın. Böyle lövyeyi sol yapıp direkt dönmüyorsun. Sağım istikametim solum temiz deyip öyle dönüyorsun. Sağa dönüş yapacaksın. Solum istikametim sağım temiz deyip tersten başlayıp öyle dönüyorsun. Tırmanıyorsun. Yani tuttun lövyeyi trimledin, tırmanıyor değil. Tırmanırken ne demen gerekiyor? İstikametim, tırmanış açım, süratim uygun demen gerekiyor. Veya alçalırken aynı şekilde alçalış açım, süzülüş açım, istikametim, süratim uygun call out'unu yapmanız gerekiyor. Yani uçuşun aslında her bir yerinde böyle bir call out'lar var. Kulenin konuşması çok hızlı ve ses parazitli duyuluyor. Kulenin konuşmasını nasıl anlıyorsunuz? Aslında öyle olmuyor. O videolarda biraz öyle ama gerçekte öyle parazitli, cızırtılı, hızlı falan değil. Bir kere zaten belli bir konuşma şeyi var onun, standardı var. Yani mesela ben şu an nasıl konuşuyorsam aslında öyle olması gerekiyor.
İkincisi ses parazitli cızırtılı bir ses değil. Daha temiz bir ses geliyor. Normal telefonda birisiyle konuşuyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ve şu da var. Anlamadıysanız say again. Anlamadıysan say again. Hava da bu arada aydınlık başladık. Karanlık bitiriyoruz. Biraz değişik bir video oldu. Solo uçuşlarda GoPro veya kamera yerleştirmek yasak mı? Yasak. Kesinlikle yasak. Kamera yerleştirmek yasak. Telefon kullanmak yasak. Çünkü öncelik uçuş emniyeti. Çok da güzel ve yerinde yasaklar bence. Bu diğer uçuş okullarında değişebilir. Onlar da serbest olabilir, görüyor olabilirsiniz. Ama bizde yasak ve dediğim gibi benim de %100 desteklediğim çok da yerinde bir yasak. Çünkü uçuşta elimizdeki telefona, kameraya, şuna buna odaklanacak yerde değiliz. Orada uçuşa odaklanmamız gerekiyor. Elini camdan çıkartabiliyor musunuz Umut Bey? Elimi camdan çıkartabilirim. Yani ondan <laughs> yana bir şey yok. Cessna'nın camları 163 knot'a kadar açılabiliyor. POAG'inde öyle yazıyor. Biz de zaten Cruise'da 90'la, 90-95'te falan gidiyoruz. Öyle düşün yani biz 90-95'te gittiğimiz yerde 163'e kadar cam açılabiliyor. Açıp çıkarabiliriz yani. Yapmadım ama mümkün. Uçuş hocalarımız solo uçuş yapmaya yeterli olmadığımızı söylerse ne olur? Emeğinize sağlık. İlk başta detaylı anlattığım süreç olur aslında. Ama şey olursa ne olur onu ben de bilmiyorum. Yani E16'ya geldik mesela, E17 soloya gireceğiz. Kendi hocamız hala bu öğrenciyi soloya gönderemem diyorsa muhtemelen orada da bir eğitim tekrarı falan yazılıyordur diye düşünüyorum. Her uçuşta puanlama varmış. Ondan bahseder misin? Her uçuştaki puanlama şöyle. Sizin detaylı olarak o uçuşta yaptığınız her şey puanlanıyor. Bir overall puan var 1 ile 5 arasında. Bir de detaylı mesela düz uçuş mu yaptın? Düz uçuş kısmı var orada. Düz uçuşla ilgili 7-8 tane madde. Düz uçuştaki senin gaz kontrolün, uçağın işte istikamet kontrolün, trim kullanımın. Böyle böyle bir sürü alt madde var. Puanlaman da o şekilde oluyor. 2 almak sıkıntılı. Üst üste 2 ya da 3 kere 2 alınca kurula kalıyorsun diye biliyorum. 1 ile 5 çok verilen puanlar olmuyor genelde. Yani 1 almak için bilmiyorum ne yapman lazım. 5 almak için de çok böyle hani mesela sana o an senden beklenmeyen bir şey sen yapmışsındır. 5 alırsın. Hani öyle olabilir. Ben de bir kere 5 alabildim. O da geçenlerde oldu. Cross inişten 5 aldım. Ben biraz crossçu Umut diye artık anılacağım herhalde bu gidişle. Soluma attıktan sonra hocalı uçtuğum bir sortiydi. İnerken çok sağlam bir kafa rüzgarı ve cross rüzgar vardı. Hocam sağ olsun güvendi, bana bıraktı. Yani dedi hadi sen in, bir şey yaparsan dedi yanında ben varım dedi. Toparlarım dedi hani bir sıkıntın olursa. Orada çok güzel böyle maşallah diyelim şöyle yapalım. Batır bir iniş yapabildim. Hocam da sağ olsun çok beğendi. Çok olumlu karşıladı ve o günkü uçuş için Cross'tan bir 5 almış oldum. Normalde çok söylemiyorum böyle şeyleri, nazar değer diye. Soloyu atlatana kadar da o yüzden şey çekmemiştim. Genelde overall'da alınan puanlarda 3 veya 4 oluyor. 3 ortalama, 4 de sorti durumuna göre iyi anlamına geliyor. Benim de şu ana kadar götürdüğüm bir 4 serim var açıkçası. Umarım bozmam. 4-4-4 devam edersem Bir yerde bozulacak muhtemelen. Bir yerde bir şey o 3 olacak ama o da beni üzecek. Elimden geldiğince oraya getirmemeye çalışıyorum. Ve sorularımız bitti. Bu videoda böyleydi. Gündüz başladık, akşam ettik ama özlemişim. Şu an açıldım da. Yani şu an 2 tane 3 tane peş peşe böyle video çekmeye devam ederim. Bunun part 2'sini de yaparım. Çünkü soruların hepsi buraya sığmadı. Bir de sorulara detaylı detaylı cevap verdiğim için ikisi de gelir. Siz bu videonun altında da yine sorularınız varsa yazmaya devam edin lütfen. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip ederseniz oradan da böyle paylaştığım şeylere soru cevap öncesi bir şey olsun ya da diğer farklı paylaşımlarım olsun. Onları da görmüş olursunuz. Bayağıdır da video atmadığım için şu an algoritmayı biraz ağlatmış olabilirim. O yüzden like atıp yorum bırakırsanız da güzel olur o açıdan diyorum ve bir başka videoda o zaman görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.